Deri olayı da bitiyor yavaştan. Küresel ısınma. Ben. ben ufak bir sermaye bulsam gireceğim sümüklü böcek içine ama... <gülüyor> <gülüyor> bu sıcak donu da yemezler bence. Ben bu akşam önemli bir şeyler söyleyeceğim falan dedi. Burayı kapatmasın da. Aman boş ver be kardeşim. Aile işi bela ya. Ya bütün gün çalışıyorum. Kendimin beş kuruş parası yok. Güya oğul olarak orta az. <laughs> Grup halinde çulsuzuz beyler. Sacit ne oğlum. Ya tat alamıyorum Sacit. Hayattan mı? Yok kardeşim yemekten. Dün gece dilimi yaktım da. Aa. Nasıl becerdin? Ya bu şu yeni çıkan hani kekler var ya içi reçelli. Hani üzerinde fırında ısıtarak deneyin diye yazıyor. He. Abi denedim, siz denemeyin. Ya içindeki reçel acayip kaynar oluyor ya. Hı -hı. Cos diye insanın ağzına yapışıyor. Fırından çıkardım, şöyle bir ısırdım. Ağzım bir yaktı, yarım saat hebele hebele, hebele hebele konuşamadım ya. Amerika'da olsa dünyanın tazminatını alırdın Taco. Değil mi? Ha. Hayır adam bir de baklavacı. Hani mamullerimi deneyemiyorum. işlerim aksiyu ayağına bir ton para valla. Hebele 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 konuşamıyorum. Rezil oluyorum. Toplantılara katılamıyorum falan dese bir de. Koy üzerine manevi tazminatın da abi. Aa, sen bu işi bayağı ciddi aldın be Sertaç. Koskoca şirket abi. Yani? Abi yani bence denemek lazım. Yazık değil mi Taco'ya? Muazzam para alırdık. Karışırız beyler. Ortak fikrimiz. 40-50 bin dolardan başlar abi. Bölü dört. E, bu ya. Arayayım abi o zaman. ben arayayım kardeşim. E, sen konuşamıyorsun ya oğlum. Aa doğru ya. Nasıl? Abartma. Abi. Daha gerçekçi. <laughs> Bunu mahvettiniz adamım be. Dur İzzet. Işte, daha profesyonelce konuşalım. <laughs> İki gün öncesine kadar diliyle bir servet kazanan bu adam... ...toplumun örnek aldığı bu değer... Geleneksel tatlımızın hassas dilli prensi, şirketinizin bir dikkatsizliği yüzünden hem profesyonel hem de sosyal hayatında bir hiç haline gelmiştir. Konuş da can. Görüyor musunuz avukat bey? Bir baklava prensinin acı öyküsüdür bu. İyi dinleyin. Ya insan paketin üstüne hiç olmazsa üfleyerek yiyin diye yazmaz mı be kardeşim? Ayrıca fırında ıslarak deneyin ibaresi koymuşsunuz. Teşvik etmişsiniz yani? Adam da size güvenmiş, ısıtmış, yemiş. Dalyan gibi delikanlının düştüğü vaziyete bakın. Konuş lan, görsün avukat. <laughs> Hacettin Bey, konuşma etisini tamamen yitirdim yani şimdi. Elinizde kanıt var mı? <laughs> Hala. <laughs> ben ama kardeşim kendini yorma. Ah Petoço, sen eskiden böyle miydin? Konuştuğunda çiçekler açar, kuşlar şakıyarak sana katılırdı. Ulan bitirdiniz herifi be. Artık bu ifla olmaz ki. At çöpe. Ama kanıt olarak dilde yer yer geçici yanık lezyonlar yazan doktor raporu dışında bir şey gösteremiyorsunuz. Ya daha ne gösterelim? Adam derdini anlatamıyor. Allah rızası ne gösterelim ya? Ha? Ne? Gö tamam gösterelim. Sertaç, iki numaralı kanıt. Çıkar abi. Çıkar, buyur. Bakınız, kanıt no 2. Tat abi. <gülüyor> <gülüyor> ne bu yediğin abi? Pirzola <laughs> ayıkla. Ne, ne ne diyor? Pirzola diyor. Düşün artık ya. Kardeşim, siz benimle dalga mı geçiyorsunuz? Taceddin Bey kör mü oldu? Görmüyor mu yediği şeyin baklava olduğunu? <laughs> Taceddin, kutuya bak kardeşim. Bak, baklama mı? Baklama, pirzola değil. Ya, hadi bir daha tat kardeşim. Nasıl abi? Taceddin, Tacettin, nasıl? Tadı, tuzu nasıl? Ee, kıvamı, inceliği, malzemesi nasıl? <laughs> ya şu koskoca baklava prensinin düştüğü hale bakın ya. <laughs> ah, şu adam, şu Yiğit... ...bir zamanlar... ...ta yüz metreden baklavanın kalitesini anlardı, hem de kokusundan. Kendi malının, mamülünün... Kalite kontrolünü bizzat kendisi yapardı. Ey ah, günler. Ah, ah, ah vah kardeşim vah! ah. Allah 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 ama bir süre Tacettin Bey'i takip etmemiz lazım. E bakalım bu konuşma bozukluğu durumu geçici mi? Tacettin nasıl abi? Konuşturma kardeşim, içim parçalanıyor. Beyler, şirkette toplantı yaptım. E? E? Diyorlar ki böyle davalar Amerika'da olur. Biz en iyisi Taceddin Bey'e bir koli kek yollayalım. Bu iş kapansın. Bir kolide kaç tane var abi? Ee... Dur lan hop. Ee, Avukat Bey siz durumun vehametini anlayamadınız galiba. Şimdi bu arkadaş baklavaları tadamadığı için... ...dükkanları kapama noktasında. Olabilir kendi hatası. Sadece tad kalmıyor. Konuşamıyor da. O da geçici bence o geçer geçer o geçer. Şimdi e, his dünyası allak bullak. Bir haftadır e, bunalımda. Kardeşim. Bu ülkede bir sürü insanın bir sürü sorunu var. Adamın şimdi dili yandı diye biz bu adama manevi tazminat ödeyemeyiz. Ha. Şimdi o zaman şöyle söyleyeyim. Benim bir kuzenim var, e, gazeteci. Hadi ya. ya, Şöyle ufak bir haber yaptırırız. E, sizin kekler baklava kralının dilini yaktı, adam bitik diye. E, nasıl geliyor kulağa? <laughs> Televizyona çıkıp konuşsa Taceddin. Tam bir insanlık dramı değil mi Sacit? Ee, tamam. 40 bin yetene nasıl? İyidir bence. Eh. Tacı da artık banneye taşınır. Kafasını dinler. Hebele hebele şehir merkezinin olmaz tabii. Ee, bence avukat bey daha fazla üzmeyelim. Akşama kadar sizin davadan vazgeçtiğinizi söyleyen kağıtları hazırlayayım. Akşam da çekle birlikte karşılıklı imza yapalım. Vallahi insaniyet namına, başka bir şey değil. Aa. Sana da iyi akşamlar canım. Avukat Bey görüyor musun kardeşimi? Hadi kardeşim, muhallebici de imza olacak. Tamam o zaman. Bu kıyafet ne abi? Ya uzun hikaye. Çevirici olduysan sana da kılım ha. Nereye giymeyeceğim mi artık? Merhaba. Aslı, bak bakayım biraz sen. Ne? Ya sen ne alçak bir insansın be. Ne diyorsun sen ya? E, Zeynep'in Hacer olduğunu Makbule ablama söylemişsin. Vallahi ben söylemedim. Oo, ağır olmuş Aslı abla. Nasıl yaparsın bunu ya? Hayır, Aslı ben söylemedim gerçekten. Yok ya. Kim söyledi? Ay bana ne be? Ne bileyim ben? Öf. Bana bak Aslı. Bak. Benim tersim pistir biliyorsun ha. Salih yüzüm dokunma. Hiçbir şey yapma. Bana yüzüm şey çünkü. Tamam mı? Sa sakin dur. Tacettin, sen bugün oradaydın. Anlatsana sadece bir şey olmadı desene. Makbule zaten biliyordu. Aslı söylemedi falan. Anlatsana hadi. <gülüyor> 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 Manyak mısın sen ya? Tacettin, dalga mı geçiyorsun? Anlatsana. Sadece bugün oradaydık desene. <laughs> Kız sen dalga mı geçiyorsun? Taceddin gel buraya. Taceddin anlatsana. Benle alay etme Tacettin lütfen. Konuş anlat de ki ben oradaydım gördüm şahidim Aslı söylemedi bak polis zaten biliyordu desene gördüğünü anlatsana. Ezeke hama eve zahmet eme hafı. Oğlum ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun <laughs> ya? Aslı, ah Aslı bak bunu bana yapmayacak Aslı. Hayır hayır Yapma. Bunu sana... yapma. <laughs> <Bunu yapmayayım. gülüyor> <laughs> Bizim bir şey yapmadık abartma be. Gıcık. Nurettin Bey dilinin yanmasının kendi hatası olduğunu belirten şu kağıdı imzalayacak. <laughs> Hayırlı olsun abi. Ee, siz de şu çeki imzalayın. Bir dakika. Siz konuşuyor musunuz? Tacio. Ben bunu yapamam arkadaşlar. Ben hayatım boyunca alnıma çık yaşadım. Dilimin yanması kendi hatamdı. Biz size yalan söyledik. Para istemiyoruz biz. Ne diyorsun oğlum sen? E, oldu o zaman. Size iyi akşamlar. Demek ki neymiş? İnsanlık ölmemiş. <laughs> ne yaptın lan sen? Hayallerimi çaldın lan. Hocam niye bozdun işi abi ya? Aslı beni kendime getirdi arkadaşlar. Etkili bir konuşma yaptı benimle. E, eski tacoyu hatırlattı bana. Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sana Mursa'nın biraz yukarısı Altın izadeden sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası